Ben Serhat. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Bu oyun da Robux veriyor. Bu süreyle e, yukarıdan işte renkli şeyler akıyor. Siz onları alınca burada coins var, yani para. Onu onunla topluyorsunuz. Sonra da Robux kazanıyorsunuz. Ama bak nasıl aldığımızı göstereyim. Bak şuraya giriyorsunuz. Oradan da coins to Robux. Orada yüz yirmi ya da üç yüz altmış ya da altı yüz coins topla. Böylece yetmiş Robux, iki yüz on Robux, hatta üç yüz elli Robux bile kazanabilirsin. Yani kazanabilirsiniz. Gidi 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 oh I am married long ago. Lan oğlum, bu şarkıyı nasıl söyleyeceğim bu? Buranın, buranın, gel, burası, buranın Türkçesi nasıl acaba? It, it is not a scam. It is real. If you are never for the game you could try it. If you have tried the the game and know it's not a scam and you don't want the game die diye please make your voice to destroy rumors for the game and I don't know where some some one say it is a scam. I guess maybe just to have lose in game or just to hear imagination that they Haven't tried yet. On the rig H T is part of. Bu kadar okumam. Yuh. Bayağı kişi gelmiş ha. Alt tarafı Robux alacağız. Herkes fırlıyor vallahi maşallah. Oha. Bu oyunda bayağı bir zengin olacaklar var. üç yüz elli, üç yüz elli, yetmiş, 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 yetmiş diyor. Sen bir beletlisin. Biraz kapalı giyinsen. Bu bir efsane yüz. Bim bum. Ablacığım sen neden böylesin? Dostum sen neden benden kaçıyorsun? Sana yarasa mı var? Oğlum sende de he, bendeki kılıç var. Bu arada harbiden var. Dur saniye. Ben videoyu başlatmadan önce bu oyunu oynuyordum. Ve hala bu var lan. Bu ne? Demek ki bir server tek var. Ay. Bu arada nasıl canlı yayın çekeceğim? Onu söyleyin bana. Yakında canlı yayın çekebilirim ama beni elli abone yaparsanız. elli abone yapınca bir de Roblox isminizi yazın ha. Şu please donate videom gibi. Şu ilk video. İlk shortum değil, ilk videom. Bir de animasyonlarımı da beğenmeyi unutmayın. Dur sana animasyon, animasyonlarım güzel mi bir de yazın. Şimdi biraz bekleyeceğiz ama süre biraz yavaş olmasa olacak.
Bak. kırk para verseydim, kırk para verseydim adam delirecekti. Sonra dört dakika, son üç dakika. Ay. üç dakika, iki dakika, bir dakika, sıfır dakika. altmış, elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli beş, elli dört, elli beş, kırk dokuz, kırk dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi, yirmi, on sekiz, on altı, on beş, on dokuz, dört, iki, bir, sıfır. Demek bu kadarmış. Aha dört dakikada bitiyor. Shift lock. Shift lock. Heh, oldu. Böyle. Ya yeter amına koyayım. Her gün böyle mi olacak ya? Neyse. Bunu video bunu video şarkısı olarak düşünün. Sizi bırak. Şimdi ben oyunu bırakıyorum. Siz burada durun böyle. Ekran hareket ettiriyorum bu arada. Miau. Heh, bu kadar bekleme yeter. Yirmi mi? O zaman o zaman dur şunu şöyle koyayım. Q bir. Dur lan. Şimdi ne oluyor?
Demek ki üçer üçer yazacak. Valla ben de bilmiyorum. Zero. Zero yazacağım lan. Zero. Zero. Heh, oldu oldu. Hmm. Bu arada Fikri Kereviz bilen var mı? Onun animasyonları çok güzel. Benden bile. Oha lan. Baldi lan o. T H R A Wars T M M iki Bla yere yer. Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı. Hacının yarı. <laughs> Hacının yarı. Oh yeah. Hacı, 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 hacının yarı. Hacı, hacı, hacı. Hacının yarı. Sen de neden benim kılıç var ki? Sen bir hem bir keçisin. Ha ha. İnşallah bu bir iki olur, olur, olur. Hemen, hemen, hemen başla yoksa küfür edeceğim. Dur lan, lan yar, yarı dedim. Lan daha demin de dedim. Benim, benim hücrem gitmiş. Benim beyin gitti ha, gitti, gitti. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ne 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 ne. Lan oğlum bir... Lan oğlum bana mı vermediniz?
Ya bunlar delirmiş ya. Her boku alıyorlar. Sonra da izin vermiyorlar bir almama. Bak. Oturdu. Aa, bu adam da benim oynadığım oyunu oynamış lan. Baksana. Baksana, bendeki bütün her şey var lan onda. Ama sanki var. Do. Kimse kaybetmedi. Şimdi tekrar başlayacağız. İnşallah ben kazanırım. Hop. Hmm. Ha. Hop şöyle koydum. Başka yer yok bacım. Oraya koyacağım maalesef. Dur lan, oradaki gibi yapabilirsem olacak. Lan neden üç oldu? Hayda. Fıttırmış fıttırmış. Bunun beyin hücresi fıttırmış ha. Fıttırmış. No one, no one loses. Otur. Demek ki bazen de üç oluyormuş lan. Bu arada hani dün maç videosu çekmiştim ya. O videoyu izleyen var mı? Ha? Bak şöyle koydum. Hayır ya, hayır ya. Bak en son bir Robux alırım. Sonra benden Robux istersen. Abi Robux diye. Arkadaşlar video bu kadardı. Hepinize iyi, kendinize iyi bakın. Bay bay.